Herkese merhaba. Bugün sizlerle Harry Potter hayranlarını çok mutlu edecek özel bir pasta hazırlayacağız. Pastamızın dışı siyah ve kenar kısımlarını altın sarısı boyuyoruz. Doğum günlerinde, özel günde ya da Harry Potter temalı partilerde çok rahatlıkla kullanabileceğiniz bir pasta modeli dekorasyonu. Pastanın dışı için açıklamalar kısmında yer alan siyah gıda boyalarıyla bir dış sıvama kreması hazırlıyoruz. Kremayı buzdolabında en az yarım saat dinlendiriyoruz. Daha sonra alıp pastamızı katlandırırken de kenar kısımlarını bu kremadan sürüyoruz. Bu şekilde buzdolabına kaldırıp bir yarım saat, bir saat dinlendirdikten sonra tekrar pastamızı çıkartıyoruz ve güzelce dış sıvamasını yapıyoruz. Tekrar buzdolabına kaldırıyoruz. Altın sarısı boya için yine açıklamalar kısmında yer alan ürünleri karıştırıp zeytinyağını çok dikkatli bir şekilde damla damla ilave ediyoruz. Fazla eklerseniz fazla boya koymak zorunda kalırsınız. Çok dikkatli olun. Bunun sonu yok. Sürekli kendinize boya karıştırırken bulabilirsiniz. Eğer elinizde boya kalırsa hiç önemli değil, streçleyin. Yine bir süre geçtikten sonra böyle azıcık yağ ilave edip boyayı tekrar kullanabilirsiniz. Ben pastanın fırça yardımıyla uç kenar kısımlarına altın sarısı boyadım. Hem gerçekten çok şık duruyor hem de çok güzel oluyor. Pastanın üzerindeki süslemeleri de ben kendim hazırlıyorum. Nasıl hazırlıyorum? Kalın kartonlara istediğim şekillerin çıktısını özellikçilerden alıyorum. Kesiyorum. Çöp şiş veya kürdan yardımıyla bunların arkasına destek yapıyorum ve pastanın üzerine boyutlarına göre yerleştiriyorum. Tabii ki bu ürünlerin hazır satılan versiyonları da var. Onları da tercih edebilirsiniz. İnternetten rahatlıkla ulaşım sağlayabilirsiniz. Siyah boya deyince hepimiz korkuyoruz ama gerçekten işbirliği değil, tamamen benim deneyimime yönelik açıklamalar kısmında markasıyla birlikte boyaları da yazdım. Gerçekten siyah bir pasta elde ediyorsunuz ve hem müşteriniz hem de siz gerçekten memnun kalmış oluyorsunuz. Ben pastayı hazırlarken gerçekten çok eğlendim. Ben de Harry Potter'ı çok severim ve seri olarak izlemeye de bayılırım. Bütün Harry Potter sevenlere buradan selamlar. Siz nasıl buldunuz? Pastayı beğendiniz mi? Bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi ve beni takip etmeyi lütfen unutmayın. Başka istediğiniz modeller varsa onları da yorum kısmından yazın. Elimden geldiğince yapmaya çalışırım. Şimdiden deneyeceklere afiyet bal şeker olsun.